Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Firdevs Tek Yıldız, Fahrettin Paşa Ortaokulu'nda okuyorum. Etkinlik 3'te Topla Tasarla Tanıt grubundayım. Projemizin adı Hayalindeki Meslek. Benim gelecekte olmak istediğim meslek öğretmen olmak istiyorum. Şimdi okulumuzu size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Önce renklerden başlamak istiyorum. Green, red, orange, bu renkleri kullandım. Şimdi de bahçeyi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kenarlara taşları koydum ve sandalyeleri kaydırağı kartondan yaptım. Bu kaydırağı çocukların motor gelişimi için yapmak istedim. Şimdi pencereleri tanıtacağım arkadaşlar. Pencereyi kalemle çizip yaptım arkadaşlar. Şimdi içini tanıtmak istiyorum arkadaşlar. İçinde kalem var, sandalye var, kartondan akıllı tahta yaptım ve içecekler var. Hepsini kartondan yaptım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Şimdi Atayurt Ortaokulu'nda Asel Duru'ya meydan okuyorum. Şimdi sıra sende Asel Duru. Görüşürüz.